Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve yufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbena inneke cami'un nasi liyevmin la raybe fih. İnnallâhe la yuhliful mi'ad. Allahümme inneke afuvvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme ecirna minen nar ve edkhilnel cennete ma'al ebrar. Allahümme zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallahi bi adedi halkihi subhanallahil azim. Bismillahi ve billahi ve tevekkeltu alallah. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huves semî'ul alim. Cenab-ı Hak yapmış olduğumuz bütün ibadetlerimizi, her türlü hayır ve hasenatımızı, kıldığımız namazlarımızı, yapmış olduğumuz hayırlı dualarımızı ve tevbelerimizi kabul eylesin. Bilerek ya da bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün hatalarımızı, kusurlarımızı, günahlarımızı Yüce Rabbimiz affeylesin. Bizleri, yeryüzünde yaşayan bütün Müslüman kardeşlerimizi her türlü belalardan, musibetlerden, kazalardan, yerden ve gökten gelebilecek her türlü felaketlerden, bilhassa küfürden, nifaktan, fitne ve fesattan muhafaza eylesin. <clears throat> Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere'de Müslümanlarla, bir grup Müslümanla beraber otururken burada bulunanlardan bir tanesi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle bir soru soruyor. <clears throat> Ya Resulallah, kıyamet gününde Allah katında derecesi en yüksek olanlar kimlerdir?
Ashab-ı kiramın genellikle sorularında bu inceliği görüyoruz. Yani Allah katında en değerli kimlerdir, en güzel Müslüman kimdir, kıyamet gününde işte Allah katındaki derecesi yüksek olanlar kimlerdir, neler yapılınca mümin cennete girer, hep böyle ahirete yönelik Allah'ın rızasına ve cennete girme ya da azaptan kurtulma konularında sorular sormuşlar. Allah razı olsun hepsinden. Peygamberimiz de cevap vermiş. Allah hepsinden razı olsun. Sorulan sorular ve Peygamberimizin vermiş olduğu cevaplar da elhamdülillah bizlere kadar ulaşmış. Bu soruya Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle cevap veriyor. Kıyamet gününde Allah katında dereceleri en yüksek olan kişiler, dünyadayken Allah'ı en çok zikreden kişilerdir. Aynı kişi şöyle devam ediyor. Ya Resulallah, Allah yolunda cihad edenden daha mı kıyamet gününde Allah'ı en çok zikreden kişiler daha değerlidir, dereceleri daha yüksektir? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam evet diyor. Yani bu hadis-i şerifte demek ki kıyamet gününde Allah katında derecesi en yüksek olanlar kimlermiş? Allah'ı dünyadayken en çok zikreden ve bu şekilde hayatını sürdüren müminlermiş. Hatta bunun Allah yolundaki cihad etmek en büyük sevaplardan bir tanesidir. Bundan daha önde olduğu, bundan daha faziletli olduğunu da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ikinci soruyla cevap veriyor. Bir başka hadis-i şeriflerinde yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'ı zikreden kişi ile zikretmeyen kişi arasındaki fark, ölüyle diri arasındaki fark gibidir. Bir örnek veriyor Efendimiz. Yani aynı zamanda Allah zikretmenin ne kadar önemli olduğunu anlayalım diye. Allah'ı zikreden bir kişinin ve zikretmeyen bir kişi arasındaki farkın ölü bir insanla diri olan bir insan arasında ne kadar büyük bir fark varsa bu da aynı şekildedir buyuruyor. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de 300'e yakın yerde zikir kelimesi geçiyor. Bunlardan 47 tanesinde Allahü Teala kendisini zikretmemiz gerektiğini, yani müminlerin, Müslümanların Allah'ı zikretmeleri gerektiğini bildiriyor. Ve bu ayetlerden 22 tanesi de farklı anlamlar ifade ediyor. Yani Kur'an-ı Kerim'de 300'e yakın geçen zikir kelimesinin efendim anlamları da farklı farklı. Tabii çok geniş bir konu. Biz hadis-i şerif, daha doğrusu hadis sohbeti olduğumuz için biraz özetleyerek bu önemli konuyu siz değerli kardeşlerimize hatırlatmak istiyoruz.
Zikir önce tabii ne demek? Madem ki 300'e yakın yerde zikir geçiyor, 47 tane ayette Allah-u Teala kendisini zikretmemiz gerektiğini bildiriyor. Ve hatta bu ayetlerde şöyle ifadeler var. Yani sadece zikredin değil de Allah'ı çokça zikredin. Ve zikrullâhe ketîren leallekum tuflihûn. Allah'ı çokça zikredin, çok zikredin ve kurtuluşa eresiniz. Yine bir başka ayet-i celilede Ya eyyühellezîne âmenû zikrullâhe zikran ketîrâ. Ey müminler, ey Müslümanlar, Allah'ı öyle çok zikredin ki, Allah'ı öyle zikredin ki bu zikriniz çok olsun. Yine ayetlerde işte münafıkların Allah'ı çok az zikrettikleri, kafirlerin Allah'ı hiç zikretmedikleri ve hatta zikredenlerden rahatsız oldukları, Müslümanların ise Allah'ı çok zikrettikleri, yani onların özelliklerinden bir tanesinin de Allah'ı çok zikretmeleri olduğunu Allah'ımız Kur'an-ı Kerim'de bildiriyor. Mesela yine çok önemli ayetlerden, zikirle ilgili ayetlerden bir tanesinde de Allah'ımız dikkat edin, kalpleriniz ancak Allah'ı zikirle mutmain olur. Yani mutluluğun, dünya hayatındaki tek mutluluğun da Allah'ı zikretmekle, elâ bi zikrillahi tatmainnul kulub ayeti celilesinde o Rabbimiz kalplerin, gönüllerin ancak Allah'ı zikretmekle huzur bulacağını, mutmain olacağını bildiriyor. Tabii bu ayetlerden tabii çok zikredilmesi gerektiği bildiriliyor ve cihattan daha önemli, faziletli bir ibadet olduğu bildiriliyor. Ve zikreden bir kişiyle zikretmeyen arasındaki farkın da ölüyle diri arasında olduğunu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bildiriyor. Kur'an-ı Kerim'de de zikirle ilgili çok ayet-i celileler var. Ve bunlardan 47 tanesinde de söylediğimiz gibi Allah'ın bizzat kendisini zikretmemiz gerektiğini emrediyor. Tabii zikir kelimesi yabancı değil bize. Bu kelimeyi kullanıyoruz. Ne demek zikretmek? Zikretmek hatırlamak demek. Unutmamak demek. İnsan en çok kimi zikreder? En çok sevdiğini zikreder. Evet, hatta bazen olur deriz, sen yoktun aramızda, belki günümüzde pek kullanılmıyor bu kelime ama hatırladık belki denilebilir. Yani seni zikrettik. Yani genellikle en çok zikrettiğimiz insanlar bizim en çok sevdiğimiz insanlardır. Burada demek ki zikretmek demek Allah'ı çok sevmek, her şeyden çok sevmek demek, onu hiç unutmamak demek ve her zaman, her yerde onu hatırlamak demek. Gerçek akıl sahiplerinden Allah'ımız bize bilgi verirken Kur'an-ı Kerim'de şöyle haber veriyor. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ. Onlar ayaktayken, Otururken, yan yatarken Allah'ı zikrederler. Yani insan ya ayaktadır, ya oturuyordur ya da yatıyordur. Demek ki insan her halinde Allah'ı zikretmesi gerektiği ve aklını iyi yönde kullanan müminlerin de böyle olduğunu Allah'ımız, yani gerçek ülül elbab diye geçen gerçek akıl sahiplerinin ayaktayken, otururken, yan yatarken Allah'ı zikrettiğini bildiriyor. Yani zikrin zıttı karşıtı unutmak demek. Yani bir kimsenin Allah'ı unutması, Allah'tan gafil olması çok tehlikeli. Çünkü Allah unutulduğunda insan boşluk kabul etmiyor. Direkt oraya şeytan giriyor. Allah korusun. Yani kişi Allah'ı unutursa aklından, gönlünden, neyse aklından, vücudundan neyse Allah'ı unuttuğu zaman onun yerine direkt şeytan kaplıyor. Bu yüzden Allah'ımız bizi çok seviyor. Şeytanın hilesine, tuzağına düşmemek için kendisini çok da zikretmemiz gerektiğini bildiriyor. Bu konuyla ilgili çok güzel bir olay anlatılıyor. Yine Medine-i Münevvere'de Hazreti Selman-ı Farisi radıyallahu anh Efendimizin de bulunduğu bir grup Müslüman oturmuşlar, Allah'ı zikrediyorlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunları uzaktan görüyor ve biraz hızlı bir şekilde bunların yanına varıyor. Ve tabii onlar yani bu grubun yanına Peygamberimiz varınca onlar da bu zikirlerini kesiyorlar. Efendimiz onlara soruyor, ne yapıyorsunuz burada diye. Onlar da diyorlar ki ya Resulallah, işte zamanımızı değerlendirmek için, Rabbimizin razı olduğu bir kul olabilmek için Allah'ı zikrediyorduk. Peygamberimiz buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, öyleyse devam edin diyor. Ben de uzaktan sizin çevrenizde rahmet meleklerinin sevinç dalgaları oluşturduğunu gördüm. Bu yüzden ben de aranıza katılıp bu rahmet meleklerinin yani sevinçten etrafınız halkalar oluşturduğu o nasipten kendim de almak istedim. Demek ki kişi yalnız ya da toplu olarak Allah'ı zikrettiğinde rahmet melekleri efendim oraya gelip hem onların dualarına amin diyorlar hem de Allah her şeyi biliyor da, yani bazen biz kendi aramızda da olur, bir yere giderken yani bir şey gördüğümüz zaman beraber gidiyoruz. Kardeşimiz, arkadaşımız da görmüştür de bak bak şuna bak ne kadar güzel mesela. Aslında o da görüyor ama biz yine o sevincimizi oraya arz ediyoruz. Melekler de Allah her şeyi görüyor, biliyor ama melekler de ya Rabbi bak senin kulların bir araya gelmişler, seni zikrediyorlar diye efendim Rabbimize nidada bulunurlarmış. Rabbimiz de tabii bu güzelliklerden o kişilerin üzerine rahmetini indirdiği, onlara bir sekinet oldu. Ayrıca hadis-i şeriflerde anlatılıyor.
Şimdi bu söyledik ya, yani Kur'an-ı Kerim'de geçen bu zikir kelimelerinden çok değişik anlamlar var. Biz bunlardan bazılarının üzerinde durmak istiyoruz. Tabii 22 tane farklı şekilde Kur'an-ı Kerim'de anlam ifade ediyor bu zikir kelimesi. Bunlardan birkaç tanesini hatırlatmak istiyorum. Mesela Kur'an-ı Kerim'in bir zikir olduğu bildiriliyor. Estağfirullah, Bismillah. İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Buradaki zikirden kasıt Kur'an-ı Kerim. Yani Kur'an-ı Kerim'i biz indirdik. Onu kıyamete kadar biz koruyacağız, muhafaza edeceğiz buyuruyor Cenab-ı Hak. Buradaki zikirden maksat Kur'an-ı Kerim. Yani Kur'an-ı Kerim okuyan bir kimse ne yapıyor? Allah'ı zikretmiş oluyor. Konuşmalarımızda söylemiştik. Her zaman Kur'an-ı Kerim'le meşgul olmamız gerekiyor. Ancak özellikle bu üç aylar dediğimiz Recep, Şaban ve Ramazan aylarında, bilhassa Kur'an ayı dediğimiz Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim'le daha çok meşgul olmak, hem yüzünden orijinal metninden, Arapçasından hatimler yapmak, hem de anlamını meallerden, tefsirlerden okumak lazım. Bunu yaptığımız zaman demek ki Allah'ın kendisini zikretmemizi gerektirdiği emrini yerine getirmiş oluyoruz. Aslında başka bir ayette de Allah'ımız fezkuruni ezkurukum, yani siz beni zikredin, ben de sizi zikredeyim buyuruyor. Yani kişi Allah'ı zikrettiğinde bir şekilde Allah da onu zikretmiş oluyor. Kişi Allah'tan gafil olursa, unutursa Allah korusun, Allah da onu unutmuş oluyor. Allah muhafaza eylesin. Allah kimseyi bu duruma düşürmesin. Demek ki zikir Kur'an-ı Kerim'de Kur'an-ı Kerim olarak da geçiyor. Yine başka bir ayette zikir namaz olarak, hatta o en büyük zikir olduğu ve le zikrullahi ekber, yani en büyük zikrin namaz olduğu. Çünkü namazın içerisinde her şey var. Ne var? Kur'an-ı Kerim'den ayetler, sureler okuyoruz. Tesbihatlar var, tekbirler var, hepsi var, tehlil var. Yani bütün zikirler neredeyse Kur'an-ı Kerim'de toplanmış. Bu yüzden Kur'an-ı Kerim'de Allah'ımız en büyük zikrin Kur'an namaz olduğunu bizlere ayrıca bildiriyor. Aynı şekilde zikrin Allah'a bir ibadet olduğu da bu anlamı da ifade ediyor. Çok dikkat çekici bir ayet var yine bu konuyla ilgili. Allah'ımız şöyle buyuruyor. Estağfirullah, Bismillah. Ya eyyühellezine amenu la tulhikum emvalukum ve la evladukum an zikrillah. Ey iman edenler, sakın mallarınız ve evlatlarınız sizi Allah'a ibadetten alıkoymasın. Evet, buradaki alimlerimiz de buradaki zikirden maksadı Allah'a ibadet etmek olduğunu bildiriyorlar. Yani kişi malını kazanırken, evlatlarını yetiştirirken asla Allah'a karşı kulluk görevi olan ibadet etmeyi ihmal etmeyecek. Aksi halde çok büyük zararlara uğraması söz konusu.
Aynı şekilde zikir kelimesi Kur'an-ı Kerim'de ilim olarak da ya da hikmet olarak da geçiyor. Allah'ımız bununla ilgili ayet-i celilede eğer bilmiyor iseniz ilim ehline, efendim hikmet ehline sorun. Yani demek ki ilimle, hayırlı ilimle meşgul olmakta, Allah'ı zikretmekten, zikir yapmanın değişik yöntemlerinden birisi. Tefekkür etmek aynı zamanda en büyük zikirlerden bir tanesi. Çünkü zikir, tefekkür ederken biz ne yapıyoruz? Kendi gözlerimize bakıyoruz, nasıl görüyoruz, nasıl konuşuyoruz, nasıl işitiyoruz, nasıl yürüyoruz. Efendim gökyüzüne bakıyoruz, uçsuz bucaksız kainattaki yıldızlar, ay, güneş, efendim bin bir çeşit meyveler, sebzeler, çiçekler, bunların hepsini yaratan kimdir? Bunlar boşu boşuna mı yaratılmıştır? Elbette değildir. Yani kendimize bakarak, kainata bakarak Allah-u Teala'nın varlığını, birliğini, kuvvet ve kudretini tefekkür etmek, düşünmek de aynı zamanda zikirlerden, zikrin anlamlarından bir tanesi. Efendimizin hadis-i şerifinde ise en faziletli zikrin efendim La ilahe illallah kelime-i tevhid olduğu bildiriliyor. Bununla ilgili Asr-ı Saadet'te Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde Medine'de geçen Hazreti Ebu Zer-i Gıfari radıyallahu anh Efendimizin haber verdiği efendim bir olayı, bir hadis-i şerif hatırlatmak istiyorum sizlere. Hazreti Ebu Zer Efendimiz biliyorsun ilk Müslümanlardandır. Efendimiz henüz daha Mekke-i Mükerreme'deyken Müslüman olanlardandır. Efendimizle beraber Medine-i Münevvere'ye göçmüştür. Müttaki sahabenin en müttakilerinden bir tanesidir. Efendimizin de çok sevdiği birisidir. O anlatıyor. Bir defasında diyor gece kapı çalındı. Baktım diyor Efendimiz çok heyecanlandım, mutlu oldum diyor ve sordum. Ya Resulallah buyur. Genellikle Ashab-ı Kiram Efendimiz'e hitapları çok güzeldir. Annem babam sana feda olsun. Yani insanın yanında en değerli kimdir? Annesi babasıdır. Bu şekilde derlermiş. Annem babam sana senin için feda olsun ya Resulallah. Buyur demiş. Efendimiz de diyor ki hazırlan, seninle biraz Medine dışarısına çıkacağız. Hemen diyor giyindim Efendimizle beraber. Medine'nin dışarısına çıktık. Yani evlerin bulunduğu yerden dışarıya çıktık. Tabii o günün şartlarında karanlık her taraf, sokak lambalar, elektrik falan yok. Bir süre yürüdükten sonra diyor, Peygamberimiz bana buyurdu ki, ey Ebu Zer burada kal. Burada beni bekle, ben şöyle biraz yalnız ileriye gideceğim. Ve ben de orada bekledim ama karanlık diyor. Yani Efendimiz'de gece bir şey olur falan diye endişe içerisindeyim. Böyle bekliyorum. Bir süre sonra diyor Efendimiz sesini duydum.
Yani yüksek sesle tekbir getirdiğini, Allahu Ekber dediğini işittim diyor. Kalktım ayağa, yani Efendimizin yanına gideyim diye. Ancak diyor Efendimiz burada otur dediği için kalkmadım önce. Ancak diyor, Efendimiz bu tekbirler 3 defa söyleyince diyor artık dayanamadım. Bulunduğum yerden kalktım. Efendimizin sesinin geldiği yere doğru gittim. Vardım ki Efendimiz oturmuş. Daha yanına varmadan da zaten yani etrafı sanki aydınlanmış gibi bir durumdaydı. Tabii Efendimiz'e bir şey olmadığını, mutlu bir şey oturduğunu gördüm. Efendimiz bana otur demişti. Kalktım geldim. Bu sefer endişelendim. Yani Efendimizin bir bakıma sözünü dinlememiş gibi oldum. Yanına vardım. Ya Resulallah, hakkınızı helal edin, beni affedin. Siz bana bulunduğum yerde kalın demiştiniz ama tekbir seslerinizi işitince dayanamadım. Size bir şey olur diye korkumdan buraya geldim. Beni bağışlayın, affedin diyor. Efendimiz diyor ki beni diyor yanına çağırdı ve şöyle buyurdu. Ey Ebu Zer, biraz önce Cebrail aleyhisselam geldi. Çok özel, güzel bir müjde verdi ümmetim için. Onun için sevinçten tekbir getirdim. Ve şöyle diyor Cebrail aleyhisselam Peygamberimiz aleyhisselatü vesselam'a: Ben gâle la ilahe illallah dehalel cennet. Kim la ilahe illallah derse cennete girecek. Tabii bu la ilahe illallah diyen cennete girecek çok büyük bir şey bu, müjde bu. Mutlaka bunun açıklanması gerekiyor. Hatta Ebu Zer Efendimiz garibine gidiyor. Biraz itiraz eder gibi, acaba anlayamadım mı diye. Ve insene ve insaraka ya Resulallah. Yani zina eden, hırsızlık yapan da mı cennete girecek la ilahe illallah deyince? Çünkü ayetleri biliyor. Kur'an-ı Kerim'deki zina edenin efendim cezası belli, hırsızlık yapanın cezası dünyada, ahirette belli. Peygamberimiz de buyuruyor ki Cebrail aleyhisselam kendisine demiş ki men gâle la ilahe illallah dehalel cennet. Kim la ilahe illallah derse cennete girecek. Şaşırıyor tabii Ebu Zer Efendimiz. Tabii sizler de belki şaşırmışsınızdır bu hadis-i şerifi işitince. Efendimiz ne diyor? Evet diyor. Tekrar ediyor Ebu Zer Efendimiz. Yani işte zina eden, hırsızlık yapan da mı cennete girecek la ilahe illallah deyince Efendimiz gülümseyerek Ebu Zer'in inadına rağmen Allah onu cennetine koyacak diyor. Böyle de bir nükte yapıyor.
Burada tabii bunu açıklayan alimlerimiz şöyle. Aslında la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Hatta sadece la ilahe illallah demek Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Yani kişinin, insanın mümin olması için la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediği anda ya da eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü dediği anda kişi mümin oluyor, Müslüman oluyor biliyorsunuz. Ne demek? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Muhammed onun elçisidir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ben şahitlik ederim, şehadet ederim ki Allah'tan başka yine hiçbir ilah yoktur. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da onun kulu ve elçisidir. Yani Müslüman olmayan birisi Müslüman olmak istediği zaman bunu diliyle söyler ve kalbiyle de bunun anlamını kabullenirse o kişi Müslüman oluyor. Yani Müslüman olunca ne oluyor? Evet, şimdi tabii çok önemli bu. Biz tabii günlük hayatımızda, insan hayatında genellikle böyle inişler çıkışlar var. Aslında bir ahkit bu, anlaşma. Yani la ilahe illallah diyen bir kimse ne demek istiyor? Ya Rabbi ben senin varlığını, birliğinin tek olduğunu inandım. Daha senin gönderdiğin her şeye, bütün kitapları, peygamberleri, melekleri, bildiğim bilemediğim ne varsa ben onlara inandım. Bundan sonra ne olacak? İnandım yeterli mi? Değil. Sana inandım. Senin bildirdiğin her şeye inandım ve senin bildirdiğin şekilde hayatımı devam ettireceğim demek. Şimdi elbette böyle bir kimse değil mi, cennete girer yani. Yani Allah'a inanmış, Allah'ın bildirdiği her şeye, yani onun bildirdiği meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret ne varsa hepsine inanmış. İnandıklarını da hayatında uygulamış. Yani Müslümanca yaşamış, mümince yaşamış. Elbette Allah'ımız böyle kişileri ne yapacak? Cennetine koyacak. Bazı alimlerimiz de şöyle bunu açıklıyorlar. Diyorlar ki yani kişi ne kadar dünyadayken günah işte, insan ya melek değil, hatalar, kusurlar oldu. Ama imanını yitirmedi. Yani namaz kılmadı ama namazın farz olduğuna inandı. Alkol aldı ama onun haram olduğunu biliyordu. İşte tutuldu, yakalandı ya da kumar neyse. Hiçbirisini yani inkara götürecek söz ve davranışlarda bulunmadı kişi. Ve bu iman ile ölürse Allah Teala dilerse günahlarını bağışlar. Dilerse bu kişi yapmış olduğu günahların cezasını çektikten sonra sonuna mutlaka ne yapacak? Cennete girecektir. Yani mümin olarak bu dünyadan ayrılan her kişi ne olacak? Ahirette <clears throat> ya doğrudan Allah'ımız dilerse rahmeti gereği Allah cümlemizi doğrudan cennetine girenlerden eylesin ya da suçlarının cezasını çektikten sonra cennete yine girecek. Ama imansızlık çok tehlikeli.
Bu hadis-i şerifi iki şekilde açıklıyor. Yani bu kadar kısa, men kâle la ilahe illallah dehalel cennet. Kim la ilahe illallah derse cennete girecekteki iki anlam vardı. Birincisi, bu iman ile kişi bu dünyadan ayrılırsa Allah bir şekilde onu cennetine koyacaktır. Yani tevbe etmeden gittiyse günahlarının cezasını çektikten sonra. Diğer anlamı ki daha kapsamlı, kişi la ilahe illallah demek suretiyle Peygamberimize de diğer peygamberlere de kitaplara efendim işte imanın esaslarını hepsini ne yapmıştır? Kabullenmiştir. Kabullendiği iman esaslarını yerine getirmek zorundadır. Madem kendi isteğiyle bunu yapmıştır. Öyleyse bu Allah-u Teala emrettiklerini yerine getirdi, yasaklarından sakındı, İnanılması gereken konuları toptan hiç ayrım yapmadan şeksiz şüphesiz inandıysa elbette böyle müminler için de Allah'ımız zaten Kur'an-ı Kerim'de cenneti vaat ediyor. Değerli kardeşlerim, bir iki cümleyle demek özetlersek, demek ki Allah'ımız dünyada ve ahirette huzur bulalım, gönlümüz mutmain olsun, ahirette en yüksek makamlara ulaşalım diye 300'e yakın ayet-i celilede zikirden ya da 47 tane ayette kendisini zikretmemiz gerektiğini bildiriyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da zikrin, Allah'ı hatırlamanın, Allah'ı zikretmenin ne kadar önemli olduğunu sizlere anlatmaya çalıştığım hadis-i şeriflerde bildiriyor. Sözün özü mümin Allah'ı unutmayacak. Bu çok önemli hayatımız için. Yani Allah'ı zikretmek demek, onu anmak demek, onu efendim akıldan çıkarmamak demek. Bunlarla ilgili işte namaz kılarsak Allah'ı zikretmiş oluyoruz. Efendim işte Kur'an-ı Kerim okursak, hayırlı ilimle meşgul olursak, Allah'a karşı kulluk görevlerimizi, ibadetlerimizi yerine getirirsek, efendim işte aynı şekilde ne yapmış oluyoruz? Allah'ı zikretmiş oluyoruz. La ilahe illallah kelimesi en faziletli zikirlerden bir tanesi. Allah-u Teala'nın 99 ismi çok önemli. Yani Allah-u Teala kendisine bu isimlerle dua etmemizi bizden yine istiyor. Dualarımızın kabulü için önemli bu. Bu 99 ismin en başındaki olan Allah kelimesi biliyorsunuz çok önemli kelime. Demek ki Allah kelimesi, la ilahe illallah kelimesi, efendim Kur'an-ı Kerim okumak, namaz kılmak, ibadetlerimizi aksatmadan yapmak, haramlardan sakınmak, emredilenleri yerine getirmek, bilmediklerimizi öğrenmek, bildiklerimizi diğer insanlara anlatmak, bunların hepsi ne oluyor? Allah'ı zikretmek oluyor. Bunları bıraktığımız zaman, tekrar ediyorum, yani kişi Allah'ı unutursa, gönlünden, kalbinden, efendim beyninden, aklından Allah'a çıkarırsa o boşluğu şeytan ve nefs emmare kaplıyor. İşte o da insanın en büyük felaketi olur.
Allah'ımız kendisini razı olduğu şekilde zikreden kullarından eylesin. Kendisini unutturmasın, unutanlardan eylemesin ve Peygamberimizin haber verdiği, müjdelediği ahiret gününde, kıyamet gününde müminler içerisinde en yüksek derecelere ulaşan kullarından eylesin diyorum. Geceniz, ömrünüz feyizli, bereketli olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.